Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoda tekrar karşınızdayım. Şimdi biliyorsunuz bizim konumuz yeni normalleşme düzeni. Bu dönemde nasıl bir ikili ilişkiler bizi bekliyor? Nasıl davranmalıyız? Bunu ben ikiye ayırdım. Aile olayını bir noktaya koydum. Yani kadın erkek ilişkisi, ailedeki ilişkiler ve ikinci gruptaki yani yakın akraba ilişkileri diye bir gruba koydum. Bir de sosyal ilişkiler diye işte arkadaşlık, iş, çalışma ortamı, yaşadığımız şehirdeki ilişkilerimiz. Şimdi yeni normalleşme döneminde ailemizde tabii ki şimdi zor bir dönemdi. Herkes evde aylarca iki üç ay evde oturduğu zaman yani boşananlar oldu, ailelerinde çatırdamalar olanlar oldu, hiç ummadıkları sorunlarla karşılaşanlar oldu. Ama artık bu şeyden çıkmamız lazım arkadaşlar. Böyle yaşanmaz. Böyle yaşanmaz. Yani bu psikolojik şeyden bir an önce kendimizi çıkarmamız lazım. Dolayısıyla aile ilişkilerinde, kadın erkek ilişkilerinde biraz empatiyi ön plana çıkarmalıyız diye düşünüyorum. Yani biraz daha böyle hoşgörülü, biraz daha işte karşıdakini anlayan. Yani şimdi diyelim ki ev kadınısınız, eşiniz gidiyor geliyor, zor şartlar, işte problemler var, ekonomik problemler var. Biraz daha bence hoşgörülü olun, İsteklerinizi biraz törpüleyin. Yani hemen ya ben bunu istiyorum, ben anlamam şeyinde gitmeyin. Yani e, empati yapın. Biraz daha biz kelimesini hep diyoruz ya, hayatınıza yerleştirin. Bence siz eşinizle olan ilişkilerde çoğu şeyi çözersiniz. Kesinlikle çözersiniz. Çünkü birlikten kuvvet doğar. Bu dönemde öyle bir dönem ki tam birlik olma dönemi yani. Aile bağlarını, sevgiyi, saygıyı güçlendirmek için en iyi dönem. Bunları güçlendiren insanlar ilişkilerini de güçlendirirler. Aile fertleriyle olan ilişkilerde tabii ki yeniden aynı şeye geliyorum. Biz faktörünü ön plana koyarak, saygı, sevgi, onların da bir birey olduğunu düşünerek, onların düşüncelerine saygı göstererek, biraz daha hoşgörülü olarak, onların da psikolojilerini göz önüne alarak ilişkilerimizde yeni dönem yaşamamız gerektiğine inanıyorum. Aile ile ilgili bu dönemde daha iç içe geldik, daha birbirimizi tanıdık. Yani insanlar kendi çocuklarını bile daha yakından tanıdı diye düşünüyorum bu dönemde. Bu sıcaklığı, bu ilişkileri, bu ilgiyi devam ettirmemiz lazım diye düşünüyorum. Bu kötü bir şey değil. Gayet güzel bir kazanç. Zaten bence bu dönemin en önemli kazançlarından biri insanların birbirlerini fark etmeleri oldu. Artı ikinci çemberdeki ailemizi düşündüğümüz zaman, arkadaşlarımızı düşündüğümüz zaman onlarsız hayatın ne kadar boş olduğunu da gördük bu dönemde. Dolayısıyla onların da değerini anladık. Yani onlar sadece arkadaş değil, onlar sadece akrabamız değil. Onlar bizim yoldaşımızdı. Onlar bizim hayat arkadaşımızdı. Onlar bizim yol arkadaşımızdı. Ve onlarsız yollar bomboş. Yollar çok sakin. Yollar çok hüzünlüydü. Dolayısıyla bu dönemde bunların değerini daha iyi anladık diye düşünüyorum. Bu anladığımız değerler üzerinden yola çıkarak akrabalarımızın, arkadaşlarımızın, çevremizdeki insanların değerini bilelim ve bunu gösterelim. Bunları onların yüzüne söyleyelim.
Bu çok önemli. Ve mantramızı tabii ki yazalım ki bizi her gün uyandırsın. Her gün uyandığımız zaman bizi motive etsin. Her gün uyandığımız zaman bizim daha iyi versiyonumuzu yaratmamız için bize enerji versin. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Çok önemli bizim için. Gelelim sosyal hayata. Sosyal hayatta da işte iş ortamında, arkadaşlığımızda, yaşadığımız çevrede, bu ortamda ise tabii ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Şimdi insanlar aylarca bir hücre hapsinde gibi düşünün. Bir odada veya bir evde kapalı kaldılar. Yok sosyal mesafe, işte bu diğer faktörler, işte hijyen falan falan. Yani insanlar artık tokalaşmıyor. Farkında mısınız? Tokalaşamıyor. Normal, doğru bu yani. Düşünebiliyor musunuz? Çok böyle candan insanlar sarılmayı severler, koklaşmayı severler. Yok yani, bırakın onları, tokalaşmak bile artık bizim için lüks oldu. E ne oldu? O zaman yine yaşayacağız. Bu dönemi öyle geçireceğiz. Stres yapmayacağız. Bunu psikolojik problem yaratmayacağız kafamızda. İçimizde bunu her gün çevirmeyeceğiz. Bu süreçte nasıl en az zararla çıkarız onun hesabını yapacağız. Biz ne kadar çabuk bu süreçten çıkarsak çevremiz de çıkar. Çevremiz ne kadar çabuk çıkarsa ülkemiz çıkar. Ülkemiz ne kadar çıkarsa dünya da çıkar bu süreçten. Artık bir an önce eski yaşantımıza, hatta daha iyisine ulaşmamız lazım diye düşünüyorum. Çünkü bu süreçte çok şey öğrendik, çok ders aldık. Yani bir arkadaşla sohbet etmenin, bir kahve, bir çay içmenin, bir yüz yüze görüşmenin, bir sarılmanın, bir öpüşmenin, bir dertleşmenin ne kadar önemli bir şey olduğunu anladık. Bunların değerini fark ettik. Çünkü insanlar bir şeyi kaybetmedikleri zaman onun değerini anlamıyorlar. Hani şeye benziyor. En sevdiğimiz insanlardan birini kaybettiğimiz zaman sonradan ya işte yeri çok büyük. Ama o hayattayken ona o değeri vermemiştik. Biliyor musunuz? Sizden ricam bu dönemi en pozitif şekilde kullanın. Kesinlikle o yaşadıklarınızdan ders çıkarın ama önümüze bakalım artık. Önümüze bakalım. Bizi güzel bir gelecek bekliyor. Bizi güzel bir yaşam bekliyor. Yeni bir dünya bekliyor. Ve o dünyada her şey çok daha güzel olacak. Görüyorum ben bunu. Hepinize iyi günler diliyorum.